Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kocaeli ilimizin Kasım iki bin yirmi iki itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız namaz vakit videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Burada Kocaeli hakkında bazı bilgileri erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönüne kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönüne kıble açısı gibi. Kasım iki bin yirmi iki Kocaeli Namaz Vakit Programı bir Kasım'dan otuz Kasım'a kadarki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Tabi videomuzu durdurmanızda otuz Kasım'a kadarki süreçte sizlere tarihleri ve saatleri öğrenmenizde yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.